XRP güncelleme mi gelmiş? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte XRP güncelleme gelmiş. Güncellemeyi deneyeceğiz. Yani düşünün yani bu bir güncelleme tanıtımı. Yeni evlere bakacağız. Yeni arabalara bakacağız. Şehire yeni şeyler gelmiş mi? Hatta iyice soru. Bu XRP ne zaman şey oldu? Upgrade geldi. <coughs> Şu anda bekliyorum. <coughs> Zombie Hunt gelmiş. Yeni kıyafetler gelmiş galiba. Bir de yeni silahlar. Ekranda görüyorsunuz. Bir de her yer kapanmış abi. <clears throat> Bakın şuna. Oyuna zombi gelmiş oğlum. Hakikaten bir yeni araba gelmiş mi? Yo, eski güncellemede yeni arabalar gelmişti. Oğlum şu anda burada kötü olay mahallesi var. Acil benim buradan gelmem lazım. Beni de alın yazsam bana alırlar mı? Geldim oğlum. Şimdi çantamıza giriyoruz. Ay, yeni silahlar gelmiş. Şöyle ilk silahımızı alalım. Şu anda alta tutuyorum silahı çünkü hep alttan geliyorlar. Hey çabuk koy. Dur. Hakikaten oraya oturabiliyor muyuz? Bir bakacağım. Aynen oturabiliyoruz. Aa. Şu hiperaktif zombiyi de öldürdük. Aa da şurada hemen. Hop bam. Şurada zombi bam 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 bam. Biz burada kendimizi savunmamız lazım galiba. Bir de buraya oturma gelmiş. Oturma yoktu normalde. Zombi hunt gelmiş ama yeni araba gelmemiş. Hayır, onu yemi. Evet, onu öldürdük. Şimdi ya hak yazacağım, çıkacağım.
İşte şeytanlıkların gücü değil, Müslümanlıkların gücü. Ya hak. Ya hak. Galiba şu zombi olmuş. Gel lan buraya. Gel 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 hadi, ölmek istiyor mu? Aa, ölüm, zombilere ölüm. Araba gelmemiş, orası kötü bak. Yaz birazcık bir şey yazdı. Ama neyse, acil benim şuraya. Acil benim şuraya bir gitmem lazım. Bak şöyle hemen oturdum. Bam. Hayır, onlara gitme. Gitmeyeceksin onlara. Ah. <coughs> Galiba Roblox'ta olduğu gibi cambar gelmiş. Bu ölmüyor, 9 canlı. Şunu da öldüreyim arkadaşlar şimdilik. Benim aklıma takılan bir soru var. Araba geldi mi? Anam anam. Yani araba gelmemiş ama şey gelmiş. Kutu, sandık gelmiş. Kutu. Ah, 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 ah. Galiba cambarım, cambarım, cambarım. Acil şuraya oturmam lazım. Acil otur, acil otur. Evet. Zombilerden güzel bir şey alıp yedik. Yani yedik, yedik. Bu kutudan bize rastgele eşya gelecek. Tabii benim elmasla kazanmam lazım. Geberin yazacağım birazdan. Tabii şunları öldüreyim. Devam. Devam. Turun sonu oldu artı bir daha oğlum. 10 ölmem var. Eksi 10 ölmem. Hayatta kalma mağazasına bir gidelim mi arkadaşlar? Hakikaten benim acil bir hayatta kalma mağazasına yine bir gitmem lazım. Şimdi ben buradan bir çıkmam lazım. Tur sonu oldu ama benim buradan bir çıkmam lazım. Çıkıp arabayla kaçmayı deneyeceğim. Arabayı çalıştıracağız da. Şimdilik bu tur bitti.
Ben böyle kaçacağım. Bakın banka falan. Buralar ölmüş hep. Ölmüş ve tüm zombiler benim tarafıma doğru mu geliyor? Evet, şu anda tüm zombiler beni taraf çektim derken seni öldürür müyüm ben? Şu aralıktan öldürürüm. Derken bu zombilerin beni öldürmesiyle her şey bitti. Evet. Acil benim buradan çıkmam lazım. Yağız, Yağız, kaçın, kaçın, kaçın. Şampiyon olduk. 70 puana. <coughs> Aa lan buradaymış. Ananı hep peşimdeler. Aa. Hatta ben şuraya acı bir çıkayım. Aa. Buraya sığındım şu an. Sığınacaktım tabii. Bu zombiler gelmeseydi. Hadi hadi. Aa. Aa, hadi oturayım, oturayım, oturayım. Otur. Ulan ibneler beni öldürmüş. Aa, ben bunları hep... Hop, hop. Ben galiba hepsine vurdum. Galiba. Ama şu an fena oyun kasıyor ve yok. Benim XRP'ye gelen şeyden puanımı kestim oğlum. Yani bir 10 üzerinden 5'i hak ediyor çünkü zombilerin olması hiç iyi değil. Araba alamıyoruz. Başta alabiliyoruz sadece. Ve benim puanım 99999. Hiç iyi değil. Onun yerine bu upgrade'in kalkmasını isterim. Paşa.
Benim sevgi değer can dostu paşam. Lütfen benim için susar mısın? Evet, sizlerle birlikte bir tane daha da oyun oynayacağız ama bunu puanlayacağız. Eskilerden oynadığımız bir oyun. Hiç oynamadığımız bir oyun da diyebiliriz. Ben Sandbox bence puanı 1000'de 1000. Hey, istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. <coughs> Neyse, Car Simulator 2'yi oynayalım. Hadi gelin. Bu arada yanlış anlamayın. Şu anda ben su içtim. Ne lan? Ayran, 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 ayran kendime gel. Şu anda ayaklarım karıncalandı çünkü 2 saattir yerdeyim. Yani bilmem, yani yerde olsanız siz bitmiştiniz yani. Gibi yerde olsaydınız, normal YouTuber'lar yerde dayanamıyor. Hatırlıyorsunuz ki oyunumuz en son böyleydi. Oğlum. Oyun şu an fena kasıyor diye direkten grafikleri ortaya getireceğim. Orta olur yani, bakın. Sus. Arkadaşlar, paşa arkadan bağırıyor yani. Sabah sabah başımı şişirdi, başımı başımı. Al. İsterseniz bu oyunu araba Minecraft yapmak isterseniz şöyle bir şey var. Düşüğe getirin. Ve evet, arabalı Minecraft'ınız hazır değil. Şaka yaptım tabii ki de, sadece düğmeler. Yüksekte oynayacağım ilk kez, devam ediyoruz ve yüksekte güzel oynanıyor ya benim tablette. Hemen buradan yardırarak gidiyoruz.